Şimdi Yekbu Hanım bizlerle birlikte e, uzman diyetisyen Yekbu Köseoğlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim, siz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi Dilek bizlerle birlikte bize başvurdu. İnşallah bu serüveni beraber götüreceğiz.
İnşallah.
E, amacına ulaşacak altmış beş kiloyu görür müyüz bilmiyorum ama yani yirmi otuz bile başarı.
Ya altmış beş kilo aslında başlangıçta çok böyle ütopik hedefler yerine daha gerçekçi, ulaşılabilir hedefler koymak kişinin motivasyonunu artırır. Ya benim tavsiyem öncelikle vücut ağırlığının yüzde yirmisi mesela.
Evet, yani o da, o da fazla.
on beş yirmi kilo.
<laughs> yeri, yeri, yeri.
Ama altmış beş dediğinizde neredeyse yarısı yani hani o çok fazla.
Evet, doğru.
İlk hedef hep yüzde ondur. yüzde onu verdikten sonra yeni hedef belirletirim ben.
Zaten onu herhalde hızlı veriyorsun diye tahmin ediyorum.
Çok hızlı veriyorum. Yani seksene kadar çok hızlı veriyorum.
on bir on iki kiloyu falan hızlı, evet.
Evet, zaten maçı orada kaybediyoruz bence.
seksene kadar.
Bir yerde duruyor ya. Orada danışanların da öyle mi?
Tabii.
Kontrol kayboldu mu?
Olmaz olur mu? Bir kere hem uzun sürdüğü için sıkılıyor insanlar, onun verdiği bir şey var. Bir de başlangıçta vücut ağırlığı yüksekken zaten fazla olduğu için vücut vermek istiyor. Bir noktadan sonra daha zorlaşıyor. Metabolizmamız bizimle inatlaşıyor. Biz de onunla inatlaşırsak eğer gerçekten başarıya ulaşıyoruz orada.
Evet, duygularla iştah biraz hani beraber gidiyor.
Evet. Aynen.
Ama aslında herkesin duygusu farklı olabilir ama temelde metabolizma bu değil.
Tabii tabii yani üç tip gibi var burada ama bazen mix şeyler de olabiliyor. İşte ne bileyim tatlı düşkünü oluyor ama işte konuşkan ve dışa dönük oluyor ama iştahı da kuvvetli oluyor vesaire gibi. Tabii ki duygusal durumda çok paralel. Aslında bir arada yürütmek daha mantıklı. Biz burada tabii sadece beslenme kısmını, yiyecek kısmını ele alıyoruz. Biraz onu anlatacağım size ben. <laughs>
Tamam. Metabolizmamızı tanıyalım o zaman. Nasıl çalışıyor aslında?
Evet. Şimdi temel besin kaynağı vücudumuzu, metabolizmamızı bir araç gibi düşünebiliriz ya da bir makine gibi düşünebiliriz ve bu aracın çalışması için yakıta ihtiyacı var.
Pasta dedi. Yakıt mı?
Kötü bir yakıt. <laughs>
Ama yakıt yani. Biraz fazla abartılı yakıt.
Ya yakıt ama işte işine efendim başka yağlar karıştırılmış kötü bir yakıt, iyi bir yakıt, kaliteli bir yakıt değil. E, karbonhidratlar, proteinler, yağlar bu, bunların hepsi bizim vücudumuz için e, yakıt aslında. Yani enerji kaynakları. Farklı şekillerde işlevleri var, farklı fonksiyonları var. E, ve her birinin işte metabolizmayı çalıştırma etkileri ve efektleri de farklı. O yüzden zayıflarken işte bu oranlara karbonhidrat, protein, yağ oranına da çok dikkat etmek gerekiyor.
O dengelemeyi bu yüzden yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Kişinin yapısal özellikleri e, ile bu beslenme içerisindeki karbonhidrat, protein, yağ oranı değişiyor mu?
Hayır.
Yani ben tartıya çıktım. İşte var ya özel tartınız, <laughs> işte sezonun ilk günü çıkarttılar beni.
Evet.
O işte bilmem ne kadar yağım var dedi bana.
Tabii.
Baktım şöyle yüzde on altı falan da herhalde. yüzde on altı on yedi gibi.
yüzde on altı kötü değil aslında.
Öyle mi?
Ama hani on dörtler mümkün.
Kötü değil canım yani, çok affedersin yani.
Şöyle siz zayıflayarak değil, yağ kaybederek değil, sizin kas kitlenizi arttırmanız lazım. Yani oranları o şekilde değiştirmeniz lazım. Çünkü öbür türlü sıskalaşarak yağ oranınız düşer. O zaten fit bir görüntü de oluşturmuyor. Zaten sağlıklı da bulmuyoruz onu.
Peki e,
Bazal metabolizma çok konuşuluyor.
evet, evet nedir bu yani?
Herkesin dilinde bir bazal metabolizma.
Şimdi zaten aslında bu programın amacı da o değil mi? Yani metabolizmayı da hızlandırma.
Evet.
Hangi metabolizma? Yani herkes aynı havayı solumuyor mu? Soluyor. Ama solurken birisi beş kalori yakıyorsa ötekisi dört kalori yakıyor gibi bir şey anlıyorum bazal metabolizmadan ben.
Bazal metabolizma vücudumuzun dinlenik formda, yani yirmi dört saat boyunca yatalım, hiç kıpırdamayalım. İşte kalp atışımız için, sindirim sistemimiz için, solunumumuz için organlarımızın, metabolizmamızın total harcadığı kalori aslında. Siz hiç hareket etmeseniz dahi harcayacağınız kalori miktarı.
Su içsem yarıyor diyor musun hiç?
Evet diyorum.
Bu ne demek? Bazal metabolizma yavaş mı demek?
Bazal metabolizması düşmüş bir şekilde. Nasıl düşebilir? Kas kitlesi yeterli değilse. İki, çok düşük kalorili diyetlerle metabolik hızını zayıflattıysa.
Şöyle beni çekebilir misin?
Güçlü.
Bence kas kitlesinde en ufak bir problem yok. <laughs>
Güçlü. Şu olabilir, e, az önce dinlerken fark ettim, hani bebeklikten, doğuştan itibaren bir kiloyla savaşma var. Orada muhtemelen zaman zaman çok düşük kalorili bir beslenme uygulandığında o zaman işte metabolizmamız yavaşlıyor. Neden?
Ya.
Çünkü insan acayip bir şey, yani tam bir mucize. Acayip bir yata-, e, adaptasyon yeteneği var. Düşük kaloriye hemen adapte oluyor. Kıtlık sendromu, kıtlık genimiz var bizim. İşte savaşlar, e, ne bileyim buzul çağlarını falan insanoğlu bu şekilde atlatmış. Aslında bizi korumak amaçlı var olan bir gen. Ama çok düşük kalorili beslendiğimiz zaman metabolizma hemen diyor ki madem bana dışarıdan yakıt gelmiyor, o zaman ben de daha yavaş çalışırım. Gelen yakıtla idare etmem lazım. Ve bunu çok uzun süre yaptığınız zaman düşük kalorili veya çok düşük proteinli beslenme ve diyetler uyguladığınızda metabolizmamızı bazen geriye dönüşü olmayacak şekilde yavaşlatabiliyoruz ne yazık ki.
Geriye dönüşü olmayacak şekilde.
Evet.
Peki, e, kilo vermenin ipuçlarına baktığımız zaman madem e, yani bizim kas kütlesini arttıracak bir antrenman yapımız var.
Aha.
Diğer taraftan da beslenme, ama hiç bunu ateşleyemeyecek miyiz? Yani bunu
Ateşleyebileceğiz. Besinlerin çünkü kendi kendini yakma hızı, termojenik etkisi var. Onu birazdan anlatacağım örnekleriyle. Besinlerin de kendini yakma hızı var. Yani şöyle düşünmeyeceğiz. Bir hamburger menü yedim, işte sekiz yüz kalori aldım. Ben bu sekiz yüz kalori yakmak için ne kadar egzersiz yapmalıyım? Hayır. O yiyeceğin bir kısmı zaten kendini yakıyor. Kalan kısmını yakmak için ne yapabilirsin? Onu düşünmemiz lazım.
Dilek ne yapabilir mesela?
Kesinlikle bir kere kardiyo egzersiz yapmalı.
Geldi, merhaba dedi.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Dilekçim.
Evet, yek bu, tanıştırayım.
<laughs> Şimdi her şeyden önce bir kere öğünleri dengelememiz lazım. Hepimiz kaçamak yapabiliriz. Kötü öğünler yiyebiliriz. Bir sonraki öğünde mutlaka onu dengeleyecek, e, işte sebzeler olabilir, yoğurt olabilir, taze meyve yoğurt olabilir, sebze yoğurt olabilir, sadece balık salata olabilir. Çok böyle güzel light bir öğünle hemen onu dengeleyeceğiz. Yani bugün battı balık yan gider, öğlen yedim, akşam da yiyeyim, yarın da yiyeyim, sonra bir ara bakarım değil. Hemen dengelemek.
Gece yiyor musun?
Ee, yok hocam, birden sonra yemiyorum.
Uykudan bir kaçtan sonra?
Birden sonra yemiyorum.
Bravo. Yani bir iyi bir rakam.
Çok kötü.
<laughs>
<laughs> Yani ama şöyle, gece çalıştığım için ben
<laughs> Çok geç. Yani ben hatta fasting öneriyorum. Akşamdan sabaha açlık o kadar kıymetli ki.
Ama gece de çalışıyor.
Pankreasın...
Herkesin işi, hayatı yani
Ha, okey. Yani geç yatıyorsanız şu o zaman aç kalacağınız süre en az on iki on dört saatlik bir açlık gerekiyor vücut için, beden için.
gece çalışıyorum.
on iki o kadar dayanabiliyor musun on iki on üç saat açlığa?
Ben mesela spor da yapıyorum.
Peki.
Ee, çok kafayı takarsam dayanıyorum hocam. Ama
on iki saat uygulanabilir bir açlık bu arada.
Dayanma konusunda onu ekstra motive edebilir miyiz?
Akşam sekiz, sabah sekiz tabii ki.
Tamam.
<laughs>
Devam edeceğiz.
Sadece su tüketimim çok az. İçemiyorum suyu.
Su önemli mi metabolizma için?
Çok önemli. E, düzenli su içen kişilerin yapılan araştırmalar diyor ki daha hızlı kilo veriyorlar, daha hızlı yağ yakıyorlar.
Nasıl oluyor? Yani dışarıdan sıvı geliyor vücuduma. Ne yapıyor acaba? Yani hücreler daha mı iyi çalışıyor?
Tüm metabolik faaliyetler için gerekli.
Ya.
Artı zaten kilo verirken biraz önce dediniz ya nasıl çıkıyor bu kilolar, bu yanan yağlar? Solunumla, nefesle, idrarla, dışkıyla.
Evet.
Dolayısıyla bunların hepsi için suya ihtiyaç var.
Evet, süper. Birazdan süper metabolizma için, <laughs> yani metabolizmayı hızlandıran gıdalar, mega metabolizma anlatacağız. Hepsini e, metabolizma için sporu da konuşuyor olacağız. Şimdi bir, bakalım vücut tipi özellikleri.
Evet.
Bu iki vücut karşılığında bir tarafta elmayı görüyorum, öte, öteki tarafta armutu görüyorum.
Aynen.
Dilek'e sormak istiyorum. Kendin kilo alma formunu, yapısını hangisine benzetiyorsun?
Ee, yani hem elmaya benzetiyorum hem armuta benzetiyorum. Benim hiç böyle göbeğim çıkmazdı. İlk defa bu sene göbeğim çıkıyor. Yani hep kiloyu alırken tam böyle bacaklardan.
Biraz üst beden değil, böyle belin yukarısında bir yağlanma söz konusu.
Evet. Evet.
Tam tipik elma tipi aslında, ince bacaklar.
Bu neden oluyor? Elma tipi neden kaynaklanıyor?
Yoğun karbonhidrat tüketimi, yakamayacağı kadar fazla karbonhidrat tüketmek ve stres. Kortizolle salgılanıyor tabii stres hormonu.
Stres var mı?
Var var.
Az önce konuştuk zaten.
Var hocam.
Dünya kadar stres var anladığım kadar. Anlatmadığın kim bilir daha neler var. Bu serüvende neler duyacağız yani. On, stres var belli.
Evet.
Yani o almasın ben mi alayım?
Yani kortizol hormonu yüksek oluyor stres durumunda ve o da zaten özellikle karın bölgesinde yağlanmayı arttıran bir şey.
Evet, karın bölgesinde o zaman bir de zaten pasta da yiyor.
Evet.
Evet.
Onu da itiraf etti. O halde geçelim buraya. <laughs> Şimdi karın bölgesinde yağlanma deyince bu iş öyle kolay değil. Şimdi burada bir eldiven alayım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi tabii elma tipi deyince esas yağlanma nerede? Burada.
Evet.
Herkes zannediyor ki cilt altında biriken yağ. Aslında cilt altında biriken yağ miktarı sınırlı. İçeride bir şeyler büyüyor.
Aynen, abdominal, karın içi.
Karın içi yağlanma.
Karın içi en rahat depolanan bölge. E, belli bir yaştan sonra zaten özellikle otuz beş sonrası onu daha çok hissedebilirsiniz. E, ama depolanan yağlar, bir de yağ yağın yanına gider ya, arkadaşının yanına gidiyor.
Aynen.
Yağ ne kadar çoksa oraya daha fazla yağ depolanmaya başlıyor. Alan olarak, hacimsel olarak büyümeye başlıyor.
İnsan, insan bedeninde metabolik olarak aktif. Bu tabii insan bedeninden değil. Bu bir e, öyle tahmin ediyorum kuzunun olması lazım.
Hı hı.
Gömlek yağı olarak bilinir. E, karnımızda e, bir, batının yani karının altını olarak ifade edilir. O kadar böyle altın sarısı renginde e, bunun e, kıyafetinin renginde bir yağ kütlesidir aslında bu içeride. Ondan sonra bütün karın organlarımızı örter. Görüyor musunuz? İnce, arkası gözüküyor. Normalde insanlarda herkeste bu, bu kadar kalın değil. Bu nispeten birazcık yağ almış bir versiyonu. Normal şartlarda hem koruyucu, organları da koruyor.
Koruyucu da aslında. Ee, ısımızı, ısı dengesini sağlıyor aynen. Yağ dokusuna da ihtiyacımız var belli bir miktarda.
Tabii. Ancak bu eğer Artarsa içindeki yağ molekülleri, yağ globülleri, tanecikleri büyür ve bu şekilde kalınlaşma şansı olabilir sonrasında.
Hı hı.
Yani bir tarafa baktığınız zaman incecik zar gibi, öteki tarafa baktığınız zaman belirli bölgelerde birikim. Bu birikim artıp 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 içeride büyüdükçe karın öne doğru gidiyor. Biz hep programımızda bel çevresinin öneminden bahsediyoruz. Aslında belimizi, bel çevremizi büyüten içerideki yağlanma, iç yağlanma birazcık da bu ve sebep olabileceği bütün hastalıkları da zamanında konuştuk. Sebebi e, kortizol yüksekliği, stresin yüksekliği.
Artı yoğun karbonhidrat tüketimi. Yani yakamayacağımız kadar fazla karbonhidrat tüketmek yapıyor aslında bunu.
Evet, o halde biz e, bu vücut tipinden kurtulmak için nasıl beslenmemiz lazım?
Hı hı.
Şöyle açayım, göstereyim. Madem yoğun karbonhidrat, evet geliyor <laughs> ve görüyoruz ki düşük glisemik indeksi gıdalar. Ne demek bu?
Ne demek? Glisemik indeksi e, altmışın altındaki gıdalar. Yani özellikle e, neden bunu istiyoruz? Düşük glisemik indeksli ama şimdi karbonhidratı sıfırlamıyoruz. Mesela Dilek Hanım da öyle karbonhidratsız diyet yapmayacağız. Düşük glisemik indeksi olan gıdalar tam tahıllar, baklagiller, meyveler, sebzeler, e, proteinlerden mutlaka yararlanacağız. Yine metabolizmayı hızlandırmak için proteinlerin termojenik etkisi çok yüksek karbonhidratlardan ve yağlardan daha yüksek. Yani protein yediğimizde hem uzun süre tokluk hissettiriyor hem de metabolizmayı hızlandırmasının sebebi bu besinler kendisinin çok büyük bir kısmını yakıyor. Ama karbonhidratlar ve yağlar o kadarını yakamıyor.
Mesela kuru baklagiller yiyor musun?
Bir tek mercimek çorbası.
Mesela eti nasıl seversin? Yağlı mı yoksa yağsız mı?
Kızartılmış.
Kızartılmış. Yani ve işte e, muhtemelen sev, sebzeyle aran nasıl?
Sebzeler, sebze, meyve, salata.
Bu ara e, mevsimden dolayı bütün bahçelerde meyve olduğu için bol bol topluyorum.
Hı hı.
Yani böyle kilo kilo yediğim zamanlar oluyor.
Yok, bol değil. Meyvenin mutlaka porsiyonuna dikkat etmek lazım ama meyve mutlaka olmalı.
O da şekeri yükseltir.
O da düşük düşük glisemik indeksli meyveler. Yani muz, üzüm, kavun, karpuz, incir değil. Daha işte şeftali, erik, kayısı gibi meyveler.
Evet, orada masanın üzerinde bir de tarçın var.
Ne yapıyor tarçın?
Tarçın, tarçını kasten koyduk oraya.
Tüketmiyorum onu.
Şif, yani yekbu hanım koyun dedi, koyduk, bilmiyorum.
Kan şekerini dengeleyici etkisi var. Karbonhidrat isteğini de azaltan bir etkisi var.
Hiç kullanmıyorum.
Yani hipogliseminiz yoksa tarçını her şeyin içine ekleyerek, çubuk tarçın olarak da suyunuza koyabilirsiniz, içtiğiniz içeceklere koyabilirsiniz. Mutlaka yararlanın.
O halde biz bu elmadan kurtulacak mıyız?
Kurtulacağız hocam.
Patlatıyorum çocuklar.
<laughs> Bugünden sonra kurtulacağız.
Kamera ona göre. Ha. Bugünden sonra kurtulacağız değil mi?
Kurtulacağız.
Evet. Aynen. Bir, ondan kurtulduk. Yandık mı? Yanmadık. Stüdyoda yangın yok. Devam ediyoruz.
Beni hep korkutuyorsunuz. <laughs>
Evet, hemen diğer tarafa. Şöyle geçelim. Masayı bile yerinden oynatmışız galiba. Çok güzel. Buyurun.
Şimdi armut tipi e, obezite. Sen biraz armutu da ben hissediyorum kendimde diyorsun. Aslında e, kadınlarda doğal olabilecek bir sonuç.
Tabii. Jine, jineoid tip dediğimiz aslında kadın tipi şişmanlık, armut tipi şişmanlık, kalça bölgesindeki yağlanma. Öbürü daha erkek tipidir ama tabii farklı da olabiliyor. Bazen kadınlarda elma tipi oluyor, bazen erkeklerde armut tipi şişmanlama oluyor. Tamamen genetik. Aslında sağlıklı olan bu, kalp damar sağlığı açısından da istediğimiz şey bu. Kadınlar üzülmesin.
Evet.
<laughs> O yüzden e, kalçada toplanması karında ve iç organlara yakın karaciğer etrafı, kalp etrafında toplanmasından daha iyi. E, ama e, genellikle kadınlarda gördüğümüz tip bu. Türk kadınlarında daha çok.
Bunu mu vermek kolay, onu mu vermek kolay?
Bunu vermek daha kolay.
Öyle mi? Peki. O zaman sen en azından bir bölgeden alacağız. Peki burada buradaki sorun e, jinoid tip dediğiniz östrojen. Vücutta östrojeni neyle nötralize edebiliriz? Yani bunu biraz daha nasıl rahat buradaki yağları yakabiliriz?
Bunu da ben açacakmışım.
Buyurun. Ve yüksek lifli gıda. Güzel, hiç sorun değil. Yüksek lifli gıdalarla bunu sağlayabiliyoruz. Ne sağlayacak bize?
Evet. Bir kere yüksek lifli gıdalar şunu gösteriyor. Lif e, enerjinin daha az e, absorbe edilmesini, yani emilmesini sağlıyor kalorilerin. Bağırsak mikrobiyotası da bu anlamda çok önemli. Lifli beslenmek öncelikle bağırsak mikrobiyotası sağlığı için önemli. Yediğiniz yiyeceklerdeki kalorinin daha az emilmesi. Birincisi bu. E, ikincisi tokluk hissettiriyor. Çok ciddi.
Bravo. Süper. O halde armuttan da kurtulacağız.
Tam, tam tahıllardan yararlanabiliriz. Yine sebzelerden, meyvelerden yararlanabiliriz. Ee, işte yulaftan yararlanabiliriz. Yulaf mesela hem çok tokluk hissettiriyor hem yağ yakımını arttırıyor.
O halde sana bir ipucu da ben vereyim. <laughs> Bunu da araştırdım. Dedim ki ya bu, e, bu armut tipi obeziteden kurtulmak için biz östrojen nötralizasyonu nasıl yapabiliriz? Hı hı. Yüksek lifli gıdaların yanına, öteki tarafta gıdaların yanına nasıl tarçın ekledik? Burada ne ekleyebiliriz diye baktım. Ne, ne kokuyor sence?
Hı, nane. Koku, nane kokusu aldım ben.
Evet, bunu da size koklatayım.
Adaçayı. <laughs>
Evet, ikisi de olmadı, ikisi de olmadı ama ikisinin karışımı gibi bir şey. Keklik otu var burada. Ondan sonra evet, keklik otunun böyle bir faydası olabildiğini gördüm.
Aa,
O halde metabolizmayı hızlandıran gıdalar ve frenleyen gıdalar olarak bakalım ve bunu da buraya koyduktan sonra şöyle seni korkutmadan bundan da kurtulur muyuz?
evet.
Kurtulduk. Peki, o da gitti. O da gitti. Ee, metabolizmayı yavaşlatanlar ve hızlandıranlar olarak sıralamışsınız.
Evet. Yani şimdi şöyle, tabii çok yoğun hayvansal kaynaklı protein de önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Kalp damar sağlığı açısından önermiyoruz. Ee, ama proteinleri belli oranlarda yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmi oranlarında tüketilmesini istiyorum ben. Termojenik etkisi yüksek, metabolizmayı hızlandırıyor. Et, tavuk, balık, yumurta, süt, yoğurt grubu yine hem kalsiyum hem fosfor açısından zengin. Özellikle yoğurt karın yağlanması için çok önemli. Ee, güzel yağ asitleri de içeriyor, zayıflamaya da yardımcı, tokluk hissini de arttırıyor. Ee, ve tam tahıllar, işte esmer makarna olabilir, bulgur olabilir, kuru baklagiller, nohut, mercimek, kuru fasulye olabilir, barbunya olabilir. Ee, bunların da yine hem posası yüksek Hem tokluk hissi veriyor ve de belli bir miktar karbonhidrat mutlaka olmalı. Sadece fazlasına ve basit olanlarına ihtiyacımız yok. Yani karbonhidratları tamamen çıkarmak sağlıklı bir şey değil. Onu yaptığımız zaman metabolizmamızın dengesi yine bozulmuş oluyor.
Şimdi Dilek dedi ki ben bunları yemiyorum dedi.
Hı hı.
Ne yiyorsun dedim. Pizza olsa yerim dedi.
Pizza veya belli bir tatlı.
Bir tane pasta olsa yerim dedi. Ya şimdi ya onu
Direkt aslında hiçbir farkı yok. Yani çeşit çeşit farkı var sadece ama aslında sonuçta ihtiyacın olmayan karbonhidrat, ihtiyacın olmayan yağ, ihtiyacın olmayan şekeri almış oluyorsun. Farklı bir şey yediğini düşünsen bile günün sonunda bunları vücuduna sokmuş oluyorsun.
gün boyunca içecek olarak herhangi bir şey e, tüketiyor musun?
Hocam çok sıklıkla limonlu soda ama şekersiz tüketiyorum.
Hı.
Ee,
Limon mu sıkıyorsun, hazır limonlu soda mı?
yok, limonu sıkıyorum.
Limon sıkıyorsun, tamam.
Limon sıkıyorum.
Tamam. Kahve, çay.
Kahveyi çok tüketiyorum, çayı çok tüketiyorum.
Şekerli mi bunlar?
Ee, bu diyabetik şekerler var ya, onlardan
Tatlandırıcı kullanıyorsun.
Peki kahvede böyle krema gibi bir şey var mı?
tatlandırıcı kullanıyorum. Krema sevmiyorum hocam, ağır geliyor.
Beyazla, beyazlatıcı falan yok yani.
Yok, sadece e, normal süt üstüne e, şey yapıyorlar.
Süt tozu yok.
Böyle turuncu renkte bir şey. Şekeri böyle yakarak.
Karamel. Oo, en kötüsü.
Karamel, evet karamel. Onu o
<laughs> Dilek iyi gidiyordun şu ana kadar.
yani <laughs>
<laughs>
Evet. Hayır, nerede kaç?
Karamel dedin, bittik.
o çok.
Tamam. Ner, ner,
<laughs> Karamel yanmış şeker daha da kötü. Yani hem kanserojen hem şeker fazla kalori. Ve kan şekerini zıplatıyor ve bir o kadar hızlı düşürüyor ve sen sürekli bir acıkma döngüsüne giriyorsun öyle olunca da.
evet, nerede? Evet, nerede kaçırdığımızı, film nerede koptuğunu tam olarak bilemiyoruz.
Evet.
Burada inşallah serüven, yani beraber yürüyeceğimiz yolda öğreneceğiz. Burada tabii anlatabildiği kadar ama ta, daha ayrıntı, o ayrıntıları da biz e, elde edeceğimizi düşünüyorum.
Daha ayrıntılı konuşacağız tabii ki.
Tabii tahliller vesaire sadece tek başına beslenme de değil.
Aynen. Değil tabii.
Metabolik olarak vücudun durumunu da değerlendirmemiz gerekiyor. O halde mega metabolizma diyorum ve metabolizmayı hızlandıran Yekbu hocamın özel ipuçları da var. Evet, masamız geliyor. Bu masamızda diğer taraftan uğurlanıyor şöyle. Bakalım neler geliyor. Şöyle. Evet. Evet, mega metabolizma geldi. <laughs> Şimdi bunlar ipuçları, taktikler. Adeta vücuttan böyle dumanların çıkıp dumanla nefesle kaybetmek istiyoruz bu işi. Nasıl olacak, nasıl arttıracağız? Kutuları açalım, senden de dinleyelim.
Hadi bakalım.
Evet, menünün arkasında evet, hepsini açalım. Zincirli amino asitler, yani peynir altı suyu.
Evet.
Önemli mi amino asit? Protein, kas kütlesini arttırmak önemli.
Sporcuların kullandığı bir şey peynir altı suyu. Hatta besin destekleri takviyeleri bile satılıyor biliyorsunuz artık. Ee, ama bunun en güzeli işte bu yoğurdun falan suyunu dökmeden çorbaya koyabilirsiniz, ayran için kullanabilirsiniz. Çok kıymetli.
Peynir altı suyu da yine aynı şekilde.
Süper. Yoğurdun kendisi, yoğurt ve limon mesela.
Hı hı. Evet, yine yoğurt, limon, hatta birazdan söyleyeceğiz. Onun için biz biber, zerdeçal falan da koyduruyoruz. Baharatların da metabolizmayı hızlandırıcı, tetikleyici etkisi var. Yine yoğurt da az önce söylediğim gibi çok güzel yağ asitleri içeriyor. Yağ yakımını arttıran C L A dediğimiz. Artı içindeki kalsiyum da yine karın bölgesindeki yağlanmayı azaltıyor. Böyle de bir etkisi var.
Limonun bir limonun bir katkısı.
Protein de yine aynı şekilde. Limonun metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var aynen.
Aynı zamanda safra akışkanlığını da birazcık artırıyor.
Ben mesela yoğurt suyunu çok tüketiyorum. Annem kendisi yapar yoğurdu.
Çok güzel.
Biz hazır evden yoğurt almıyoruz dışarıdan.
Çok güzel. Aynen, onu yemeklerde de kullanabilirsiniz.
Yoğurdu tüketiyorum, şey, yoğurt suyunu tüketiyorum.
Süper. Ee, yeşil çay değil mi?
Evet, burada yeşil çay var, ada çayı var.
Evet.
Ee,
Kahve de yine aynı şekilde, yeşil çay ve kahve de her ikisi de yine e, bir kere yeşil çaydaki kateşinlerin yine metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var. Artı çok iyi bir kafein kaynağı. E, kahveyle birlikte herkes kahveyi bilir ama yeşil çayın da kafeini hiç az değildir. Onun da yine her ikisinde metabolizmayı hızlandırıcı etkisi var.
evet, süper. Diğer taraftan da e, bir harisa diye bir karışım var. E, ben çok seviyorum. Yemeklere de katabilirsiniz normal yemeklerin içerisine. Kırmızı pul biber, ondan sonra kimyon, sarımsak tozu, kişniş ve bir miktar zeytinyağıyla böyle yapılan e, bir karışım. Ondan sonra hepsinin e, ilgimi çekti, incelemek istedim. Hepsinin ciddi bir şekilde bu termojenik etki, yani vücudun sıcaklığını arttırıcı etkisi var. Biz en çok pul bibere alışırız.
Kapsaisin. Aynen.
Kapsaisin olduğu için. Bununla merhem falan yapmışlar ya, bel çevrenizdeki yağlanmayı azaltmak için.
Öyle değil aslında, yani bayağı yemek lazım kapsaisin. Hani krem dışarıdan etkisi az ama şöyle e, tabii herhangi bir sindirim sistemi rahatsızlığınız yoksa gastrit, reflü vesaire gibi ya da ülser gibi e, biberdeki, özellikle pul biberdeki kapsaisin çok ciddi metabolizma hızlandırıcı etkisi var. Ama bütün bu metabolizma hızlandırıcı etkiler e, düzenli beslenme ve egzersiz kadar etkili değil. Yani bunların hiçbirisi zayıflatmayacak. Beslenme ve egzersiz zayıflatacak aslında.